Kara delikler, evrenin en yoğun ve en gizemli nesneleri. Büyük yıldızlar ömürlerini tamamladığında kendi ağırlıkları altında çöker ve ışığın bile kaçamadığı bu bölgeler ortaya çıkar. Onları gözlüyoruz, etkilerini ölçüyoruz ama hala cevapsız bir soru var. Kara deliklerin merkezinde gerçekten ne var? Bir yıldızın ömrü, çekirdeğinde gerçekleşen nükleer füzyonla şekillenir. Füzyon, kütle çekimin içe doğru baskısını dengeler. Yakıt bitince bu denge bozulur. Küçük yıldızlar beyaz cüceye, orta kütleli yıldızlar nötron yıldızına, çok büyük kütleli yıldızlar ise kara deliğe dönüşür. Kara delikle birlikte evrende yeni bir sınır doğar. Olay ufku. Bu sınırın ötesine geçen hiçbir şey geri dönemez. Kara delik tek yönlü bir kapı gibidir. Genel görelilik çöküşün merkezde tekillikle sonuçlanacağını öngörür. Tekillik sıfır hacimli ve sonsuz yoğunluklu bir nokta olarak tanımlanır. Ama bu doğanın işleyişini açıklamaktan çok teorinin suskun kaldığı yeri işaret eder. Sonsuzluk doğada gözlenmez. Bu nedenle tekillik çözülmesi gereken bir sorun olarak kalır. Evrenin en küçük ölçeklerinde, yani Planck ölçeğinde işler değişir. Planck uzunluğu on üzeri eksi otuz beş metre. Planck zamanı on üzeri eksi kırk üç saniye. Bu değerler evrenin en küçük ölçü birimleridir. Bu ölçekte uzay ve zaman kesintisiz değildir. Taneli bir yapıya sahiptir. Döngü kuantum kütle çekimi teorisi bu taneli dokunun çöküşü durdurabileceğini öne sürer. Yoğunluk kritik bir seviyeye ulaştığında kuantum basıncı ortaya çıkar ve çöküş durur. Böylece tekillik yerine Planck yıldızı oluşur. Planck yıldızı kara deliğin merkezinde oluşan aşırı yoğun çekirdektir. Sonsuz yoğunluk yerine sonlu ama olağanüstü yoğun bir yapı söz konusudur. Bu yapı çöküşün durduğu ve evrenin en temel yasalarının hala işlediği sınırı temsil eder. Kısacası Planck yıldızı kara deliklerin kalbinde kuantum fiziğinin koyduğu güvenlik bariyeridir. Planck yıldızlarını ilginç kılan bir başka nokta da zamandır. İçeride bu dönüşüm belki bir saniyeden kısa sürede gerçekleşir ama dışarıdan gözlemleyen biri için yerçekimsel zaman genişlemesi yüzünden aynı olay milyarlarca yıl sürebilir. Böylece içeride hızla tamamlanan süreç dışarıdan donmuş gibi görünür. Hesaplamalar Planck yıldızlarının kara deliklerin geleceğini değiştirebileceğini gösteriyor. Kuantum etkileriyle çekirdek kara delikten bir beyaz deliğe dönüşebilir. Beyaz delikler içine hiçbir şeyin giremediği ama içeridekilerin dışarı fışkırdığı yapılardır. Bu durumda kara delikler bir gün büyük bir patlamayla evrene madde ve bilgi saçabilir.
Bilim insanları bu fikri gözlemlerle sınamaya çalışıyor. Son yıllarda keşfedilen hızlı radyo patlamaları bu senaryolar için gündeme geldi. Çoğu hızlı radyo patlamasının magnetar adı verilen aşırı manyetik nötron yıldızlarından geldiği gösterildi. Ama bazı nadir sinyaller hala açıklanamıyor. Planck yıldızlarının patlamaları bu gizemli sinyallerden bazılarının kaynağı olabilir. Ayrıca evrenin erken döneminde oluşmuş ilksel kara delikler, Planck yıldızı evresine ulaştıklarında gözlemlenebilir işaretler bırakabilir. Bu da teorinin doğrulanması için bir fırsat sunar. Kara delikler bilgi paradoksu sorunu nedeniyle ayrı bir gizeme sahiptir. Hawking ışımasına göre kara delikler zamanla buharlaşır. Ama içeri düşen bilgilere ne olur? Eğer tekillik varsa bilgi yok olur. Bu kuantum fiziğiyle çelişir. Planck yıldızı modeli ise bilginin çekirdekte saklandığını ve sonunda evrene geri dönebileceğini öne sürer. Bu yaklaşım, kara delikleri yalnızca yok eden değil, aynı zamanda geri veren yapılar haline getirir. Planck yıldızları henüz gözlemlenmedi. Ama bu model kara delikler hakkındaki bakış açımızı değiştirebilir. Onları evrenin nihai son durakları değil, dönüşüm noktaları olarak görmemizi sağlar. Belki gelecekte güçlü teleskoplar gökyüzünde beklenmedik bir hızlı radyo patlaması ya da gama ışını parlaması yakalayacak. Bu tür bir gözlem, Planck yıldızlarının gerçekten var olduğuna dair ilk ipucu olabilir. Ve belki de kara deliklerin karanlık kalbinde aslında yeni başlangıçların saklı olduğunu fark edeceğiz.